İlk durağımız Fenerbahçe'ye ayırdığı iç sayfayı okuyacağız Fotomaç gazetesinin. Tedesco farkı başlığını görüyoruz ilk olarak. Süper Lig'de namağlup tek takım olan Fenerbahçe'de Domenico Tedesco'nun hamleleri dikkat çekti. İtalyan hoca yedek kulübesinden on bir gollük katkı elde etti deniliyor. Yenilmez bir takım hemen yandaki başlık. Tedesco Fenerbahçe'deki döneminde sadece bir yenilgi yaşadı denilmiş ve Fenerbahçe'de rota ünlü golcüye çevrildi. Leva müjdesi başlığını görüyoruz. Barcelona'nın Robert Lewandowski'nin bir yıllık opsiyonunu kullanmama kararı aldığı ve yeni forvet alacağı belirtildi. otuz yedi yaşındaki yıldız için Ocak ayında harekete geçilecek denilmiş. Lewandowski'ye dair gerçek bir kral hep zirveye çıktı başlıkları var. Öte yandan En-Nesyri yolcu alt başlığı var bu haberde. Yusuf En-Nesyri ile yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Yönetim bir süredir yeni forvet için çalışmalarını sürdürüyor. Başkan Saadettin Saran'ın en önemli planlarından biri Lewandowski olacak. Polonyalı yıldız transfer listesinde üst sıralarda yer alıyor denilmiş. Rekor gol sayısı yine Lewandowski'nin performansına dair bir not. Lewandowski kariyeri boyunca müthiş bir istatistik yakaladı. Polonyalı yıldız sekiz yüz otuz dokuz resmi maçta altı yüz on sekiz gol atarak çok önemli bir başarının sahibi oldu ve yüz elli altı da asisti bulunuyor Lewandowski'nin, notu düşülmüş sevgili seyirciler. Jhon Duran rüzgarı hemen yandaki başlık. Galatasaray maçının yıldızlaşan ismi olan Jhon Duran Süper Lig'deki skor katkısıyla dikkat çekiyor. Ligde dört maçta süre alan Kolombiyalı yıldız iki gol iki asistle hepsinden katkı sundu denilmiş. Gözler İrfan Can'da, alkışlar Alvarez'de, derbi Kadıköy'de. Ee, diğer alt başlıklar Galatasaray derbisinin ardından Kadıköy'de bir derbi heyecanı daha yaşanacak. Kadınlar, kadın futbolunda yedi Aralık Pazar günü Fenerbahçe Arsev Galatasaray Gain derbisi oynanacak. Haberi de aktarılıyor sevgili seyirciler. Ve devam edelim gazetelerin iç sayfasına sizin için göz gezdirmeye. Fanatik gazetesindeyiz şimdi de. Fanatik gazetesi oyuna müdahale ustası Tedesco başlığını atmış bugün. Domenico Tedesco sezonun dördüncü haftasında ilk maçına çıkmasına rağmen Süper Lig'de Kulübeden en çok skor katkısı alan teknik direktör, ol, direktör oldu. İtalyan hocanın sonradan oyuna soktuğu futbolcular sekizi gol üçü asist olmak üzere on bir skor katkısı sağladı. Listenin zirvesinde ise kulübeden gelerek üç kez ağları havalandıran Talisca bulunuyor.
Merhaba sevgili dostlar. Türkiye Süper Lig Haberleri kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe haberlerimize ve Barış Yurduseven'in Fenerbahçe'nin derbi maçı ve şampiyonluk yorumlarına geçmeden önce sizlere her videomuz öncesi yaptığımız gibi bir soru sormak istiyorum. Sizce Fenerbahçe Ocak transfer döneminde adı geçen forvetlerden hangisini transfer etmeli? A. Lewandowski, B. Parrott, C. Sörloth, D. Benzema. Cevaplarınızı ve diğer tercihlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Barış Yurduseven, Fenerbahçe'nin derbi maçı ve şampiyonluk yolundaki yürüyüşü hakkında katıldığı bir programda açıklamalarda bulundu. Yurduseven şu ifadeleri kullandı. Bence Domenico Tedesco Galatasaray'ı iyi analiz etmemiş. Fenerbahçe'nin böylesine bir maçta oyun stratejisi çok yanlıştı. Kontrollü bir oyun tercih etti ama bence bu denli coşkulu bir ortamda Galatasaray'ın üstüne gitmesi gerekiyordu. Fenerbahçe şanssız bir gol yedi ve sıkıcı bir derbi izledik. Taraftarı da ateşlemen için senin de ateşli oynaman gerekiyordu. Okan Hoca çok hatalı bir müdahaleyle Osimhen'i oyundan çıkardı. Jhon Duran dünyanın sayılı santraforlarından biri ve attığı golde kafayı resmen üç yüz altmış derece çevirdi. Maçta inanılmaz bir atmosfer vardı ve yönetimi de bu atmosferi sağladığı için tebrik ediyorum. Fenerbahçe Galatasaray'a cevap vermeyerek bir taktik uyguluyor. Okan Buruk maçta hata yaptığını bildiği için önden bu soruları kesmek adına canımızı zor kurtardık açıklamasını yapıyor. Şampiyonluk yarışı yine ikinci yarıdaki Galatasaray maçında çözülecek gibi duruyor ifadelerini kullandı. Fenerbahçe altı Aralık Cumartesi günü Başakşehir maçı hazırlıklarına bugün yapacağı antrenmanla başlayacak. Domenico Tedesco derbi sonrası yoğun bir fikstürden çıktıkları için ve yoğun bir konsantrasyon yaşadıkları için takımına iki gün izin vermişti. Bugün lig maratonu için hazırlıklara başlayacak olan Sarı lacivertli takım tam kadro olarak bu maça hazırlanacak. Ancak bu maçta Jayden Oosterwolde Galatasaray maçında gördüğü sarı kart nedeniyle forma giyemeyecek. Bunun haricinde Fenerbahçe'de eksik bir oyuncu bulunmuyor. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları da sürerken Saadettin Saran hem transfer dönemindeki limit problemini hem de kulüpteki nakit akışını çözmek adına tüm sponsorlarla özel olarak görüşüyor. Son olarak Galatasaray derbisinde Chobani markası C E O'su Hamdi Ulukaya ile görüşen Saran ve yönetimi stat sponsorluğunu alan Hamdi Bey ile kulüp ekonomisi hakkında görüştü. Görüşmenin detayları açıklanmasa da ikilinin yakın ilişkisi de gözlerden kaçmadı. Tabii Fenerbahçe'de gündem forvet transferi. En-Nesyri derbi maçında da taraftarlar tarafından yuhalanarak oyundan alındı. Faslı futbolcunun bu duruma çok üzüldüğü ve artık ayrılık kararını kesin olarak aldığı belirtildi. Nesyri için kulübe henüz resmi bir teklif gelmedi. Ancak Suudi Arabistan Ligi'nde yerli statüsünde oynamasından dolayı Arap kulüpleri Yusuf El Nesri'yi sürekli olarak takip ediyorlar. Fenerbahçe'nin bu transferden beklentisi ise otuz milyon euro seviyelerinde.
Youssef En-Nesyri Fenerbahçe ile bu sezon başından beri oynadığı toplamda yirmi üç lig ve Avrupa maçında sekiz gol bir asistlik performans sergiledi. Domenico Tedesco da oyuncusuyla sürekli olarak görüşerek Nesyri'nin performansını üst seviyede tutmaya çalışıyor. Bu oyuncu hakkında Fenerbahçe taraftarına da aslında şunu söylemek gerekiyor. Atamadığı goller yüzünden En-Nesyri'ye gösterilen tepkileri haklı görsem de kendi oyuncusunu bu kadar eleştirerek ve kötü göstererek satmaya çalışan dünyada başka bir takım yoktur. Bence buna son vermeliyiz. Forvet transferi konusunda Fenerbahçe'nin sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi altıda bitecek olan Karim Benzema görüşmesini sizlere dün yaptığımız haberimizde aktarmıştık. Bu görüşmenin sonrasında Fenerbahçe Benzema tarafından da haber bekliyor. Bu ay içerisinde ben Benzema transferinde olumlu bir haber geleceğini de düşünüyorum. Siz Fenerbahçe'nin olası bir Karim Benzema transferini nasıl değerlendiriyorsunuz? Geçelim orta saha transferine. Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco'nun Alanyaspor'un yirmi iki yaşındaki orta sahası Maestro'yu çok beğendiğini artık bilmeyen kalmadı. Tedesco yardımcı antrenörlerine de geldiği günden beri bu oyuncuyu izletiyor. Angolalı oyuncu hakkında olumlu bir rapor hazırlayan teknik ekip bu raporu yönetime sundu ve oyuncunun transferine onay verildi. Başkan Saadettin Saran'ın Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu ile yakın ilişkisinden dolayı bu transfer başkanlar seviyesinde yürütülüyor. Geçtiğimiz haftalarda yapılan ilk görüşme sonrası Alanyaspor tarafı Maestro için beş milyon euro bonservis istemişti. Dediğim gibi bu pazarlıklar başkanlar seviyesinde yürütülüyor ve önümüzdeki günlerde Maestro'nun Fenerbahçe forması giydiğini görebiliriz. Fenerbahçe'nin lig ve Avrupa maçlarından sonra Ziraat Türkiye Kupası maçları da başlıyor. Ziraat Türkiye Kupası grup aşaması kura çekimleri beş Aralık Cuma günü Türkiye Futbol Federasyonu tesislerinde kulüp temsilcilerinin katılımıyla yapılacak. Ziraat Türkiye Kupası grup müsabakalarında toplamda yirmi dört takım mücadele edecek. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Samsunspor ve Başakşehir grup mücadelelerine direkt olarak katılırken diğer on dokuz takım eleme aşamalarından geçerek katılacak. Ziraat Türkiye Kupası her ne kadar geçmişteki kadar önemini koruyamasa da UEFA Avrupa Ligi'ne katılmaya hak kazanma konusunda şampiyonluk mücadelesi vermeyen takımlar tarafından büyük önem arz ediyor. Bakalım Domenico Tedesco bu sezon bu kupaya ne kadar önem verecek? Ben de merakla bekliyorum. Dostlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Güncel Fenerbahçe haberlerinden, maç sonu yorumlardan ve basın toplantılarından anında haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.